Mutlu günler sevgili spor severler. Haber1965 ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çarşambada Dayı Auto'da Doğayan Gazeteci Erdal Cansu ile beraber Samsunspor'da yaşanan en son gelişmeler, Ankaragücü maçı öncesi eksikler, yaşanan en son gelişmeleri sizlere aktarmak için bu canlı yayında beraber olacağız. Evet, Doğayan Gazeteci Erdal Cansu, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, Ben hemen Dayı Auto'dan herkese selam ve sevgilerimi iletiyorum. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Sizlere Dayı Auto'dan sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor pazar günü saat 16.00'da sahasında Ankaragücü'nü konuk edecek. Kırmızı beyazlar için büyük önem taşıyan mutlak 3 puan suretiyle çıkacağımız bir karşılaşma öncesi en son gelişmeleri bu canlı yayında sizlere aktarmak istedik. Çünkü hem sakat hem de cezalı futbolcularımız var. Bununla beraber son aldığımız mağlubiyet sonrası takımda biraz moraller bozulsa da Samsunspor'a gönül veren taraftarlar müthiş bir biletlere ilgi göstererek bir kez daha büyüklüklerini sergilemiş oldular.
Evet, aynen.
Zor ve kritik bir 90 dakika bizi bekliyor.
Şimdi pazar günü gerçekten Samsun taraftarlarını ben buradan kutluyorum. İki maratonda full biletler bitti. Kale arkaları satışları devam ediyor.
Evet.
Yine pazar günü saat 16'da bir şölen var yeni 19 Mayıs stadında. Yine bir kükreme var, yine bir bağırış var, yine bir tutunuş var ve Yılport Samsunspor kazanmak zorunda. Çünkü arkamızdan gelen şeyler, takımlar bize artık yavaş yavaş yaklaştılar.
Evet.
Mutlak suretle 3 puan almak zorundayız. Gisdol hocamız mutlaka bir şeyler yapıp, mutlak ve mutlak bir şeyler yaparak bu maçın tarafımızdan çevrilmesini sağlayacağına inanıyorum. Evet.
Evet, kritik 90 dakika öncesi Yılport Samsunspor'da taraftarlar özellikle Tayt ve Bennacer'in durumunu merak ediyorlar.
Evet.
Son antrenmanlarda Bennacer ve Tayt dünkü antrenmanda yer almadılar ama bugünkü antrenmanda takımdan ayrı olsa çalışmalara başlayacaklar.
Çalışmalar başladı.
Bununla beraber Emre Kılınç'ın bu karşılaşmada forma giymesi bekleniyor.
Emre Kılınç da oynayacak, forma giyecek. Evet.
Son Başakşehir maçında kırmızı kart gören golcü futbolcumuz Marius'un Ankaragücü maçında olmayacağını biliyorduk ama Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu bu futbolcunun cezasını 2 maça çıkardı.
Evet.
Bu nedenle Marius, golcü futbolcumuz Ankaragücü ve Hatayspor deplasmanında oynayacağımız karşılaşmada forma giyemeyecek.
Şimdi dayı Auto karşımızda torunlarla beraber, istersen bir mikrofonu bu tarafa bir alabilir misin?
Evet.
Dayı,
Kendileri gelsinler, daha iyiler.
dayı çocuklarla beraber torunlarına gel kızım.
Evet.
Gel seni görsün bütün millet. Gel bakayım.
Yok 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 yok. Bak. Evet, şu anda dayı Auto iştirak etti programımıza, az çevir.
Evet.
Evet dayı hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Sağ ol babam, sağ ol, sağ ol Ercan, sağ ol.
Torunlara kavuşmuşsun maşallah, subhanallah.
Selam.
Kızımız nerede? Gel bakayım kızımız.
Ha, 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 ha kızım ha.
Ha, kızımız da bak daha akıllı şey yapıyor.
Ha kızım ha. Evet. Ha.
Bir şeyler diyecek misin kızım? Bir babaya el salla bakayım hadi.
Salla, salla, el salla. Ha, ay gözünü yiyeyim ha.
Ha, şöyle gel. Dayı işler nasıl, öyle gelmişken bir soralım.
Birinde ben işte <laughs>
<laughs> Aynen. Dava olsa da <laughs>
sinek uçmuş, sinek, sinek. Sinek uçmuş.
senin meşhur şeyin.
Sinek uçmuş.
Teşekkür ediyoruz dayıcığım. Biz iyi olacak.
İnşallah iyi olur ya, inşallah iyi olacak.
Allah'a şükürler olsun. Sana da
Zannetmeyeyim iyi olacağını ama bu seçim çok kötü.
inşallah, inşallah.
Seçim çok kötü, İnşallah iyi olacak.
Saygılar dayı.
Tamam.
Sağ olasın. Evet dayı Auto'da dayımız geldi. Sizlere merhaba dedi, selam verdi.
Evet.
Sen şimdi ne diyorsun şeye, şekil olarak neler söyleyeceksin?
Evet.
Cezalımız derken kırmızı kart cezalımız var biliyorsun.
Marius.
Evet.
Hem Ankaragücü hem de Hatayspor maçında forma giymeyecek her iki futbolcu da. Bununla beraber sakat futbolcularımız var. Önemli eksiklerimiz var.
Evet.
İnşallah bu sakat futbolcularımız Ankaragücü maçında forma giyemeyeceklerse bile Hatayspor maçına yetişirler. Çünkü Drongele'nin de bir sakatlığı söz konusu. Bununla beraber Arif Öztürk'ün de hafif bir ağrıları varmış.
Evet.
Savunmada yüksek ihtimalle Satka ve Yunus Emre forma giyebilecek. Görünüş bu şekilde.
Şimdi bu sakatlıklar büyük bir can sıkıntısı yaratıyor Yılport Samsunspor'da.
Evet.
Bakalım hocamız, başarılı imparatorumuz, paşamız Markus Gisdol bir sürpriz yapacağını tahmin ediyorum Ankaragücü'ne, değil mi?
Markus Gisdol hocamız. Yani ben de inşallah hocamızın...
Var mı bir yorumlar, var mı? Dayı ortadan selamlar.
Evet sevgili spor severler. Aslında ben değerli takipçilerimize şunu sormak istiyorum.
Evet.
Fofana acaba ilk 11'de mi başlaması lazım?
Öyle başlaması lazım bana göre.
Yoksa ara transfer döneminde kadromuza kattığımız Muja ve diğer yabancı futbolcumuzun mu ilk 11'de maça başlaması lazım?
Pazar günü bana göre Fofana ile başlaması daha mantıklı olacağını zannediyorum. Sol kanatı çürütür çünkü.
Evet. Yani Ankaragücü'ne de ters bir şey olur.
Evet. Evet.
Niye diye soracak olursanız,
Evet.
çünkü hep ideal ilk 11 ile kadrolarda yer almış Samsunspor. Bununla beraber yapacağımız birbirinden önemli hamlelerle bence değişik ilk 11 ile de rakibimize bir ters köşe yapabiliriz.
Evet. İnşallah.
Bunu da şundan söylüyorum.
Var mı yorum?
Şu an itibariyle yorum yok ama taraftarlarımız özellikle Ankaragücü maçında Holse'den ve Muja'dan çok şeyler bekliyor.
İnşallah. İnşallah.
Marius'un da kırmızı kart cezalısı olduğunu düşünürsek Ercan Kara,
İki maçta yok biliyorsun. Şeyde de yok.
Hatay maçında da oynayamayacak.
Ercan Kara'nın bu maçta ilk 11'de başlamasını bekliyorum ben. Çünkü başka forvetimiz yok.
Başka yok, ne yapacağım?
Niye diye soracak olursanız Dimata beklentilere karşılık veremiyor.
Mecburen.
Değil ilk 11'e, ilk 18'lik kadroda da giremiyor Dimata. Sezon başı
Ben anlamadım Dimata'da niye böyle bir olumsuzluk oldu.
büyük umutlarla transfer ettiğimiz bir futbolcu Dimata'da. Yanılmıyorsam hocamızın bence taraftarın sesine kulak verip bu karşılaşmada Muja ve Raman'a ilk 11'de şans vermesini bekliyorum.
İnşallah, inşallah.
Fofana'nın da maça geç alınmamasını temenni ediyorum. Çünkü Başakşehir maçında
Yani 80'de alıyor. 80'de 20 dakikada olacak bir iş değil dediğin 10 dakikada da.
10 dakikada, yani 5-10 dakikada uzatma desek hadi 15-20 dakika. Yani Fofana bence bu ligde en az bir devre forma giyebilecek performansa, güce sahip bir futbolcu.
Aynen. İlk 11'de başlarsa sol kanatı felç eder şeyin.
Yani Ankaragücü maçında 55-60 dakika sahada bile dursa, bir gol bir asist yapsa, kilit futbolcu olsa bence Fofana görevini eksiksiz bir şekilde layıkıyla yerine getirir.
Bir galip gelsek götürsek 3. Niye abi 3 puana korkunç ihtiyacımız var. Yani beraberlik dahi bizi kurtaracağını zannetmiyorum.
Evet. Yani Marius'un da olmadığını düşünürsek burada özellikle Muja ve bir diğer yeni transferimiz Raman'a çok iş düşüyor.
Ya, evet.
Çünkü bu iki futbolcu da hem kanat hem de forvet oynama özelliğine sahip futbolcular. Özellikle Muja.
Evet.
Hadi Raman'ı biraz daha orta sahaya yakın gösterebiliriz. Kanatta daha çok oynayabiliriz.
Muca gol de atma ihtimali var da onun için.
Yani ben Ercan Kara'dan çok bir şey beklemiyorum bu maç. Çünkü Ercan Kara sezonun ikinci yarısıyla beraber müthiş bir düşüşe geçti.
Evet.
Hiçbir şekilde beklentilere cevap veremiyor. İnşallah Markus Gisdol hocamız ideal bir ilk 11'in sahaya sürer de şu maçı maçın ilk yarısından koparırız.
Sahaya sürer.
Ankaragücü ters bir takım. Son haftalarda iyi değil ama.
Ters bir takım. Şimdi Ankaragücü'nün as kalecisi kırmızı kartlı olduğu için bu hafta oynamayacak.
Evet. Evet.
O da bizim bir avantajımız sayılır bana göre.
Ya her ne kadar oynamasa da sonuçta Ziraat Türkiye Kupası'nda tur atlamış.
He? Evet.
Morali yüksek. Süper Lig'de de son haftalarda aldığı mağlubiyet ve beraberlik nedeniyle bir an önce bizim gibi galibiyete ihtiyacı olan bir takım.
O da arkamızdan geliyor biliyorsun.
Bunu da görmezden gelmemeliyiz. Çünkü hiçbir takımı hafife almak gibi bir düşüncemiz, lüksümüz olmaması lazım.
Şey lüksümüz yok. Evet.
Hemen şöyle yorumlara bakıyorum. Dursun Yurtseven, bence Fofana ikinci yarı girse yorgun Ankaragücü'ne daha hırpalar demiş. Turgut Koldere selamlar, alırız inşallah demiş.
Olabilir, mantıklı.
Yani zor bir karşılaşma. Zor bir 90 dakika.
Yani kendi evimizde işte bir taraftara güveniyorum. O müthiş taraftar şu anda 20 bin bilet satıldı.
Maç saatine kadar, pazar gününe kadar bu sayı 25-26 bini bulur.
20-26'yı bulursa helal olsun bu Samsunspor yüce taraftarına diyorum.
TFF'ye de buradan yine çağrıda bulunalım. Samsunspor'un maçlarını pazar günü yayınlayalım. Görüyorsunuz.
Anadolu takımıyla oynamamıza rağmen 25-30 bin civarı taraftar stadyuma geliyor.
Yani Trabzon'dan da daha çok seyircimiz var.
Ey TFF! İkiye katladı Trabzonspor'u bu sene.
Yani üç büyük oluyor seyirci konusunda.
Yani Türkiye Futbol Federasyonu da inşallah bu durumları görmezden gelmez.
İnşallah.
Bundan sonraki maçlarımızı güle eğlene pazar günü oynarız.
İnşallah.
Bakın pazar günü normalde bu maçın oynanacağı saat bana sorarsanız 19.00. Ama yine TFF 16.00'a koymuş. Olsun, pazar günü olsun da 16'da olsa olur.
Bakalım Ramazan geliyor. Maçlar kaçta olacak, nasıl olacak onu da merak ediyorum yani.
Evet, Özgür Yıldırım
Özgür Bey merhabalar, sevgiler.
Van Drongelen sakat mı demiş.
Oynayabilir.
Yani riske edilmeyebilir. Çünkü sezonun ikinci yarısındayız ve ligin bitmesine artık sayılı günler var. Yani şu anlamda maç maç ilerlediğimiz için bir futbolcu bu maç riske atıp da bir dahaki maç faydalanamamak sıkıntı doğurur.
Evet.
O yüzden kalan yanılmıyorsam 9-10 hafta daha var ligin bitmesine.
Aynen. Aynen.
Bu kalan maçları en iyi şekilde bu futbolculardan yararlanmak için bir maç yani ama şuna da dikkat çekmek lazım Sayın Duayen Gazeteci Erdal Cansu.
42 puanı bulmamız lazım Niyazi, haberin olsun. Evet.
Başakşehir maçı öncesi hemen bir taraftarımız hayal kurmaya, odaklanmaya ya da vitrini üstten görmeye, çıtayı yükseltmeye çalıştı.
Yani fazla orada hakemlerin kurbanı olduk da.
Şu anlamda diyorum, hemen Avrupa hayali kurduk.
Evet. Evet.
Buna ben de siz de dahil.
Yanlış, yanlış.
Bence kurmamamız lazım. Biz zaten bu lige çıktığımız ilk senede önemli olan neydi? Ligde kalmaktı. Bu düşüncemizden, felsefemizden daha ileri gitmeden ligde kalarak önümüzdeki sezon dört dörtlük bir takım kurarak her mevkinin bir yedek oyuncusu olacak şekilde bir transfer politikası izleyerek İnşallah önümüzdeki sezon Avrupa kupalarını zorlarız.
İnşallah ligde kalacağız. Evet.
Bu sezon bunu düşünmek bence hayalden öte geçemez. Hemen yorumlara bakıyorum. Oğuz Aydoğdu, Ercan Kara boş bir forvet demiş. Teknik yok demiş. Serdar Tosun forvette, Raman 10 numara pozisyonda Holse.
Evet, evet Serdar Tosun, selamlar.
Solda Emre, sağda Muca, ortada Ençam, Benasser, Bola, Alim, Satka, Zeki ve kaleci Okan'la kurulu bir kadro olmamız lazım demiş. Özgür Yıldırım yine Şikinder sakat mı demiş.
Helal olsun.
Van Drongelen'in bir sakatlığı söz konusu.
Evet.
İnşallah ama bu futbolcu maç saatine kadar sağlık durumu belli olacak. Kingsley'nin durumu ise hocamızdan bir türlü Diomande ile beraber geçen not alamıyor.
Gel.
Bu nedenle kadroya giremiyor.
Alamıyor. Şimdi bu Kişisel Hoca'nın en büyük şeyi koşmayan, savaşmayan, formasını ıslatmayan, terletmeyene forma şansı bana göre vermiyor.
Evet. Tekirdağ Kapak'tan selamlar demiş Şenol Cin.
Vay Tekirdağ'a buradan sevgiler, saygılar.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da durum bu şekilde. Ankaragücü maçı öncesi son dakika bir gelişme olursa yine yarın Duayen Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte sizleri bilgilendirmek adına yine canlı yayınımızda, videolarımızda sizlerle beraber olacağız diyorum ve ben sözü Duayen Gazeteci Erdal Cansu'ya bırakıyorum.
Evelallah. Şimdi çarşambada